Atakum Yeni Mahalle Mahallesi'nde Mimar Gökhan Öker Kapalı Semt Pazarı içerisinde kurulan pazarda Osmanlı ve Cumhuriyet döneminden kalan birçok eser satışa sunuluyor. Eski paralar, tarihi gramofonlar, taş plaklar, pikap çalarlar, eski gaz lambaları, at arabası, kağnı tekerlekleri, eski gümüş saatler ve takılar gibi birçok antika eşyanın bulunduğu antika pazarı ilgi görüyor.
Yeni başlayan bir oluşum. Yavaş yavaş artık yerleşiyor. Arkadaşlarımızın birçoğu burada dükkan sahibi olan insanlar. Dükkandan arta kalan zamanlarını pazarla yapıyoruz. Türkiye'nin her tarafında bu pazarlar var. Biz de işte Karadeniz'de tek olan, şu an tek. Bir ikincisi yok. Burada bir oluşum sergiliyoruz arkadaşlarımızla beraber. İnşallah ileriki zamanlarda daha da genişleyecek, daha da büyüyecek. Kullanılmış eşyalar getiriyoruz. Antika değeri taşıyan ürünler getiriyoruz buraya satmak için. Alıcı satıcıyla alıcıyı buluşturuyoruz. Burada gördüklerim arasında, kendi eşyalarım arasında da taş plaklar, gramofonlar, alabilecekleri insanların pikap çalarlar, plaklar, eski gaz lambaları, zamanla gümüşler geldi mesela. Gümüş tabakalar var, gümüş köstekler ve saatler mevcut. Girişte görmüşsünüzdür, at arabası, kağnı tekerlekleri falan vardır bunlar. Hani kafelere olabilir o kağnı tekerlekleri. Gümüş koleksiyonları yapanları bekliyoruz. Onlar mesela güzel ürünler buradan yakalayabilirler. Yani daha çok da şunları biz karşılaşıyoruz. Diyor ki biz çocukluğumuzda bunları gördük. Aynısı burada da var. Biz kaybettik. İşte babamızdan gelen, annemizden gelen şeylere sahip çıkamadık. Ama burada aynısını tekrar görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Genelde sanatsal ürünler ve otantik ürünler sergileniyor. Geçmişte bir kültürel bağ kurabilmek adına böyle bir sergi açmış olduk. Her hafta böyle bir pazarımız var. Bu pazarımızın özelliği Karadeniz'de ve İç Anadolu'da bu alanda tek pazar olması. Zamanla gelişeceğine inanıyoruz. Zamanla daha daha güzel etkinlikler yapabileceğimize inanıyoruz.
Herkes de öğrendik. Ben derim ki.